Merhaba, iki Mayıs iki bin yirmi dört Ay Uranüs ile kare açı yapıyor. Transit ayın Uranüs'e kare açı oluşturduğu gün içsel duygusal ortamınızda kaotik ve tedirgin edici hissedeceğiniz bir bozulma yaşayabilirsiniz. Aynı zamanda içsel duygularınız hareketlendikçe değişime daha açık hale geldiğinizde fark edeceksiniz. Bu da bugünü olaylara farklı bakmaya ve davranışlarınızda yenilikçi bir değişiklik yapmaya e, normalden daha istekli olacağınız bir gün haline getirecektir. Sinir sisteminizin e, ve duygularınızın çok yükseldiğini hissederseniz banyo yapmak gibi rahatlatıcı aktivitelere veya sinirlerinizi yatıştırmak için yapabileceğiniz herhangi bir şeye zaman ayırmak iyi bir fikir olacaktır. Hayatınızın her alanında deneyler yapmak için harika bir gün. Çünkü etkili yenilemeler ve değişiklikler yapmak için de içgörüler almaya normalden daha açık olacaksınız. Sevdiğiniz biriyle bir çatışmaya girmek için tetiklendiğinizi fark ederseniz durumu dağıtmak veya işler daha da kötüye gitmeden e, uzlaşmak e, iyi bir fikir olacaktır. Çünkü bu geçiş sırasında duygular hızla kon- kontrolden çıkabilir. Ay Jüpiter ile kare açı yapıyor. Transit Ay Jüpiter'e kare açı oluşturduğunda inançlarınıza bir şekilde meydan okunduğunu hissedebilirsiniz. Bu sadece bir gün sürecek geçici bir geçiş olsa da arzularınızın altında yatan motivasyonları sorgulamanıza neden olacak kritik bir an getirebilir. E, meydan okumanın kaynağı daha önce farkında olmadığınız bir konunun e, doğrudan farkındalığınıza geldiği e, ilişkilerinizdeki duygusal dinamikler yoluyla olabilir. Ayrıca ailenizin veya kişisel ilişkilerinizin ihtiyaçları ile dünyadaki daha büyük hedefleriniz arasındaki çatışmanın farkına varabilirsiniz. Buna ek olarak da bu transit ihtiyacı olan başkalarına ulaşmanız için size ilham veren olaylarla da ilişkili olabilir. Birisini zor bir durumdan kurtarmaya yardımcı olmak için duygusal veya finansal kaynakları paylaşabilirsiniz. Ayrıca bir satın alma işlemi için büyük miktarda para harcamak veya yiyecek ya da e, diğer maddelere aşırı düşkünlük gibi aşırı davranışlara yönelebilirsiniz.
Bu nedenle de kişisel ve maddi sınırlarınızı aşmamak için bunları aklınızda tutmanız faydalı olacaktır. Ay Balık burcuna geçiş yapıyor. Balık burcundaki bir ay transiti sırasında insanlar inanılmaz derecede duygusal olabilir. Önemli bir şey yapmıyorken bir anda ağlamaya başlayabilirsiniz. Gerçekliğin sizin için çok fazla olduğunu hissedebilirsiniz ve belli bir noktada acınızı dindirmek için içki içme veya e, şu anda sizi rahatsız eden şeyden kaçmak için sigara içme dürtüsü hissedebilirsiniz. Balık ayı geçişleri genellikle meditasyon yapmak, kendi kendinize dönmek ve sizi gerçekten neyin rahatsız ettiğini ve bunun üstesinden nasıl gelebileceğinizi sormak için iyi zamanlardır. Ruh rehberlerinizle konuşun, içinize doğru seyahat edin ve ruhsal durumunuzu anlamaya çalışın diyorum ve güzel bir gün geçirmenizi diliyorum. Hoşça kalın.